E, ameliyata karar verirken e, en büyük korkularınız neydi? Hatırlar mısınız? Hiç öyle korkularınız var mıydı? Neyi düşünürdünüz? Ve daha sonraki beslenmeyle ilgili, ameliyat süreciyle ilgili ya da ölüm, ne, yani uyutulmayla ilgili ya daha sonra nasıl besleneceğim? Hatırlar mısınız süreci? Hiç korkunuz var mıydı?
Ben e, kalp hastasıyım. Üç kalp krizi geçirdim. Ona rağmen hiçbir korkum yoktu. Ama bir arkadaşım örnekti önümde. Ameliyat olmuştu benden üç dört ay önce. Ben kendim karar verdim ve doktorumu buldum. Birkaç doktorla görüştükten sonra burada ameliyat olmaya karar verdim. Ee, yemeyeceğim diye bir korkum yoktu. Çok iyi olacağına inanarak geldim. Hiç korkmadım yani. <laughs>
<laughs> Çok tebrik ediyorum sizi. E, ameliyattan sonra e, ameliyat nasıl geçti? Ben size mikrofonu vereyim de böyle siz de zorlayın. Ha. Ameliyatınız, hastane süreci vesaire e, nasıl geçti? Onu da hatırlarsanız özetleyebilir misiniz?
Hastane süreci ve ameliyat güzel, rahat geçti.
Ameliyat.
Hiçbir zorluğum olmadı. Zaten hazırlıklıydım. Beynimi hazırlamıştım. Ee, ameliyat da laparoskopik olduğu için rahatsızlığım olmadı. Yani iyi geçti.
Ameliyat sonrasında sağlığınız nasıl değişti?
Ameliyat sonrasında sağlığım, şeker hastalığı başlamıştı. Şeker probleminden kurtuldum. Ee, ilaçlarımı almıyorum. Şekerim normale döndü. Karaciğer yağlanmam normale döndü. Bütün değerlerim düştü. Ee, dizlerim ağrıyordu. Merdiven çıkamıyordum. Şu anda hiçbir diz ağrım kalmadı. Ee, çok iyi yürüyorum, çok iyi yüzüyorum. Spor yapıyorum. Özel spor hocasıyla spor yapıyorum haftanın üç dört günü. Ee, sağlıklıyım yani. Enerji, enerji doluyum ve sağlıklıyım. Mutluyum. <laughs>
Harika. E, bu hani sağlığınızla ilgili. Peki ameliyat sonrasında e, sosyal hayatınızda hani daha çok bir, yani bir değişiklik oldu mu? Hani hareketiniz artmış vesaire. <laughs>
Sosyal, ben zaten sosyal biriydim ama daha aktif oldum. Ee, bir arkadaşımız dedi ki bu ameliyatı olanlar çok oynamaya başlıyor. <laughs>
Oynak oluyor.
Böyle bir esprimiz de var. Böyle kalktım mı oturamıyorum. Devamlı oynuyorum, dans ediyorum. <laughs>
Peki ameliyattan önce hani böyle bakarsınız hayatınıza ve ameliyat sonrasında e, hani neler değişti? E, hani genel olarak böyle hani günlük hayatınızda bir değişiklik e, var mı? Hani işte spor ilave yaptınız ya da ne bileyim çevrenizle ilgili, şeyinizle ilgili, günlük hayatınız, işinizle ilgili ya da ailenizle ilgili günlük, yoksa aynı rutin mi devam ediyor yoksa hayatınız biraz değişti mi?
Ben çok hareketli bir yaşam yaşıyordum. Zaten çalışıyorum. Ee, halen devam ediyor ama biraz rölantiye aldım. Bu arada torunum oldu. Ee, işe gidiyorum. Torunuma bakıyorum. Evin ida- idaresi. Bodrum'a gidiyorum. Acı çok yüzüyorum. Ee, spor yapıyorum, yürüyorum. Yani aktivitelerim arttı. Ondan önce de yapıyordum. Kiloluyken de aktiftim. Ama şimdi çok daha rahat bir şekilde bunlara cevap verebiliyorum. Sağlıklı bir şekilde. Nefes nefese kalmadan. <laughs>
Ee, ben bu arada şeyde size sormayı unuttum ilk başta. Ee, ne zaman ameliyat oldunuz ve kaç kiloydunuz? Kaç ayda kaç kilo, yani kaç kilo verdiniz? Şu anda kaç kilosunuz?
yirmi Mart iki bin on dörtte ameliyat oldum. sekiz ay oldu. yüz yirmi sekiz kiloydum. Şu anda yetmiş dört kiloyum. elli dört kilo verdim. Vermeye de devam ediyorum.
<laughs> Ay elli kilo yani.
Evet, bir tane siz çıktınız benim için.
Şey, evet aynen <laughs> neredeyse. Ee, peki ameliyattan önce hangi yöntemlerle e, kilolarınızı vermeye çalışıyordunuz? Eminim bir sürü bir şey yapmışsınızdır.
Ben e, ilkokul buluğ çağından beri kilo, kilolu bir çocuktum. Çok olmasa da kiloluydum ama bu kilolar bu son üç dört yılda çok artmıştı. Yani ben doksan yüz kilo civarındayken yüz yirmi beş yüz yirmi sekiz kilolara çıktım. Menopoza girdikten sonra. Ee, hep diyet yaptım.
Diyetisyenlere gittim. Nutraslimlere gittim. Bütün ne duyduysam ona gittim yani. Bütün e, ama yirmi kilo verdiysem yirmi beş kilo aldım. yirmi beş kilo verdiysem otuz kilosunu geri aldım. Böyle böyle kilolar hep üstüne ilave oldu yıllarca. Ee, bu ameliyatı duyduğum zaman da zaten e, diyet, doktorum da zayıflamam gerektiğini ve bir şey yapmamız gerektiğini söylüyordu bana. Ben de arkadaşımı örnek olup görünce önümde doktoruma gittim, dahiliyecime. Ben dedim tüp mide ameliyatı olmaya karar verdim. Doktorum da çok mutlu oldu. Çok sevindi. Çok sevindim senin için dedi. Ee, bu ameliyata karar vermene. Çok kardiyolog doktorum değil, dahiliye doktorum.
Kardiyolog doktorumuz. Dahiliye doktorumuz.
Ona da sonra dahiliye kardiyolog doktoruma da söyledim. Ee, anjiyo oldum ameliyattan önce. Onlar da bunu olumlu karşıladı. Yani olmamı ve kilo vermemi. Şimdi yeni gittim dahiliye doktoruma. Çok mutlu oldu. <laughs> Testlerimi görünce çok mutlu oldu.
Tabii kan gitti, şeker gitti.
Şimdi önümüzdeki haftada şeye gideceğim. Kardiyolog doktoruma <laughs> gideceğim.
Bakalım sizi tanıyabilecek mi?
Evet.
<laughs> Bir de öyle şeyler oluyor değil mi?
<laughs> Tanımıyorlar arkadaşlarım. Uzun, uzun zamandır görmeyenler merhaba diyorum, bakıyor bana. Ha, tanımadın herhalde diyorum, ben zayıfladım diyorum. Ondan sonra fark ediyorlar. <laughs>
Ee, siz sporu da çok şeyle yoğun çalışıyorsunuz. Ee, hani ondan da bahsedebilir misiniz? Nasıl spor yapıyorsunuz? Hangi spor yapıyorsunuz? Özel hocalarla çalıştığınızı söylediniz.
Ben e, önce ameliyattan sonra, önceden de yürüyüş yapıyordum ama ameliyattan sonra her gün yürüyüş yapmaya başladım. İkinci aydan sonra hafif sporları, birinci aydan sonra yüzme ilave oldu. İkinci aydan sonra da pilatese başladım özel hocayla birebir. Ee, tabii o zamanlar daha hafif hareketler yapıyordum ama şimdi bayağı yoğun, haftanın üç dört günü yoğun spor yapıyorum. Yüzüyorum. Yoğun bir şekilde yüzüyorum. Ee, o da beni çok mutlu ediyor. Yapmadığım zaman kendimi rahatsız hissediyorum. Yürüyorum. Yani onu yaparsam o gün yüzme yapmıyorum. Pilates yaparsam kendime göre dengeliyorum onları.
Ee, peki ben sizi bizim merkezimize ilgili e, hani birkaç bir şey de sormak istiyorum. Hani biz burada böyle e, çok disiplinli çalışma çalışıyoruz. Hani işte e, üç cerrahımız var, e, diyetisyen var, psikolog var, koordinasyon ekibi var, laborant var vesaire.
Ee, hani bizi na- nasıl değerlendiriyorsunuz yaklaşımımızı vesaire, ee, hani takibimizi bu kalan ge- geçen sekiz ay içerisinde ve ameliyat sürecinde hep beraber yani bizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben ameliyata, ameliyata karar verdiğim zaman iki doktorla görüştüm. Bana pek güven vermedi ama ameliyat olacaktım birine. Fakat e, anjiyomu yaptırdım. Tahlillerimin bir kısmını yaptırdım. Beni bir arkadaşım aradı. Dedi, seni dedi bir arkadaşıma veriyorum, abisi ameliyat olmuş. Bir dedi konuş. Ben de konuştum. Mehmet Bey'le Ahmet Bey ameliyatını yapmışlar. Doktormuş o arkadaş da. Çok memnun kalmışlar. Ondan sonra telefonu kapadıktan sonra ben internetten araştırdım. İşte hemen girip doktorların ismiyle. Ve onun neticesinde de hemen randevu aldım. Hatta o güne randevu aldım. Eşim, ben, kızım geldik. İşte Ahmet Türkçapar'la görüştük. Mehmet Ali Bey de o gün buradaydı. Ve o gün burada olmaya karar verdim. Hemen ameliyat gününü, her şeyin programını yaptık. Yani çok güven verdi bana. Güven verdi. Ee, takipleri de iyi. Doktorlarımı seviyorum. Fatma Hanım'ı seviyorum. <laughs> Mutluyum yani burada. <laughs>